Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu ponçik ponçik kostümü alacağız sizlerle birlikte. Maskeli Spike. Bence çok tatlı bir kostüm. Hadi hemen alalım. Çok ponçik. Bakın şeyi çok tatlı ya, onu göstereceğim. Spike'ı. Neyse, maç içinde görürsünüz artık. Hemen tek hesaplaşmada gireceğim. İşte o ilk ponçik olan Sprout'lu çok seviyorum. Spike geldiğinden beri ilk defa geldi bu kostüm yani. Soslu doğduk. Savaş topu gireyim de sürekli değişsin. Hmm, böyle G G. Easy. Aha, Sprout, Sprout, Sprout. Çok güzel. Ve yıldız oyuncuyuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.